Yangın söndürme helikopteri denizden su alıyor ve yangın yerine gidiyor. Şu anda enteresan bir manzara oldu. Tam güneş batımı, helikopter ve bu tarafta da yangın. Helikoptere çok yakınım şu anda ben. Tırstım bu arada. Suyu doldurdu. Rüzgar da var. Helikopter de manevrada zorlanıyor. Ama iyi çabalıyorlar. Yani ben yürüyeli beri herhalde 20 kere falan su attı. Ve yangın birazcık daha normale döndü gibi. İnşallah kısa zamanda söner. Yananlar büyük ağaçlar değil, kargı denen bir şey. Yani 2-3 metrelik bir şeyler ama bir türlü sönmüyor. Duman da kuvvetli. Köye doğru da gitti. Köyü duman bastı. Helikopter şu taraftan geliyor. Suyu döktükten sonra benim olduğum yerden geçip inecek tekrar.